Yarın bir erken gene seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünürsünüz efendim?
Kesinlikle Meral Hanım İyi Parti.
Neden İyi Parti efendim?
Çünkü kendisine çok güveniyorum. Sözünün arkasında duracağını biliyorum. Ve kalkıp da bu zamana kadar FETÖ'ye bulaşmamış tek kişi. Açık ve net. Tek kişi. Bu zamana kadar devletin çıkarları için uğraşan tek kişi. Çünkü ben devletçi insanım. Bu kadar net. Mustafa Kemal Atatürk'ün peşindeyim. Ve ben bir Atatürkçü olduğum için de Atatürk'ü hakaretler saydıran, Atatürk'ü hiçe sayan ve Atatürk'ü karalamaya çalışan, Atatürk'ün fikir ve düşüncelerini gelecek olan neslin zihniyetinden çıkarmaya çalışanlarla asla birlik olamam.
Peki ama AK Parti diyor ki en büyük Atatürkçü biziz. Biz çünkü ülkemizi seviyoruz. Yollar, barajlar, köprüler yaptık. Bizimle ülke bağımsız oldu. Biz böyle milliyiz, vatanperveriz. Kimse bizimle vatanperver ölçüşemez diyor. Siz niye öyle düşünüyorsunuz?
Şimdi ben sizin sorunuza soruyla cevap veririm. Tek millet, tek devlet, tek bayrak. Bana söyleyin bu bayrağın adını.
Türk bayrağı.
Niye Türk demekten çekiniyoruz? Niye Türklük bu kadar batıyor? Burası kimse kusura bakmasın bir Arap ülkesi değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Efendim batmıyor işte, tek bayrak diyor. Başka hangi bayrağı kastediyor? Türk bayrağını kastediyor.
İşte ben de onu söylüyorum. Kastetmek yok. Adı vardır. Adı vardır. Bir bayrak, bir vatanı, bir devleti, bir milleti temsil ediyorsa bu bayrağın adı vardır. Niye bunu zikretmekten bu kadar çekiniyorlar, korkuyorlar?
O zaman AK Parti siz Türklük düşmanı gördüğünüzden dolayı oy vermeyeceksiniz. O net.
Kesinlikle. Verirsem ellerim kırılsın.
Peki efendim diğer sorumuzda
AK Parti'ye oy vermek demek bana bu memlekete ihanet etmek demektir.
Estağfurullah.
Benim için evet öyledir ama. Öyledir. Neden öyledir ben sana söyleyeyim. Bu kadar şu anda ekonomi bozukken dolar işte hep indirecekler diye işte doların çıkmasını bekleyenler hayal yaşayacaktı. Hüsrana uğrayacaktı. Dolar kaç para ben size soruyorum?
7500 lira.
7500 lira.
Altın habire gidiyor.
Şimdi altın demek ki ne oluyor?
O var. O soruya geleceğiz. Durun o soruda cevap verin.
Ekonomi bitiyor.
O soruya geleceğiz. Efendim sizce Cumhurbaşkanı Erdoğan ülkeyi güzel idare ediyor mu etmiyor mu efendim?
Ekonomi bitiyor demek ki. Kesinlikle etmiyor. Kesinlikle. En ufak bir şeyine katılmıyorum.
Örnek verin, niye etmiyor?
Sadece ve sadece insanları dini yönde.
Öyle mi düşünüyorsun?
Aynen öyle düşünüyorum. Onu da beceremiyor çünkü bunları da söyleyeyim.
%52 oy aldı peki efendim.
Alabilir. Ben inanmıyorum. Aldığına inanmıyorum. İstanbul seçimleri olduğunda deşifre oldu işte. Anadolu Ajansı'nın ve Yüksek Seçim Kurulu'nun nasıl oyları kalkıp çaldıkları da deşifre oldu. Ama bir dahakine çalamayacaklar. Referandumda da kazanmadılar. Açık ve net söylüyorum. Kazanmadı.
Neye güvenerek söylüyorsunuz?
Neye göre mi? İnan.
Neye güvenerek söylüyorsunuz?
Ya işte neye güvenerek söylüyorum, neye dayanarak söylüyorum. Ben yaşadıklarıma ve etrafımda gördüklerime dayanarak söylüyorum. Birçok insan AKP'den vazgeçerken, hep üyeliklerini falan kaldırırken yükselmesi oyunun mümkün değil. Böyle bir şey olamaz.
Alandaki yaşanmışlıklardan.
Ancak nasıl olur? Ancak nasıl olur? İşte bilgisayar sisteminde kayıtlar geçerken bunların üzerinde oynama yapılır, kendilerini yüksek gösterirler.
Deşifre oldu mu olmadı mı?
Hile var yani diyorsun.
Tabii. Deşifre oldu mu olmadı mı? Sonra girelim.
Anadolu Ajansı maalesef Anadolu Ajansı
Özelleştirmeden bahsediyoruz. Ben devletçiyim. Tekrar söylüyorum.
yap işlet devret modeli çökmüş.
Benim, öyle bir şey yok. Benim devletimin malını, benim malımı, garibanın malını, gelecek olan jenerasyonun malını, yani devletin malını demek ne demek? Hepimizin malı demek. Doğru mudur? Eğer sen bunları yandaşına peşkeş olarak satıyorsan, devleti zarara uğratıyorsan, devleti zarara uğratıyorsan, bunu bana kimse işte devlet için sattık, devlet için yaptık demesin.
Örnek verin kimi? Örnek verin kimi sattı?
Yapılan bir tane fabrika gösterin bana. Tek bir tane.
Efendim diyorlar ki İHA'ları, SİHA'ları kendimiz üretiyoruz.
Ona katılırım. İyi yapılan her şeye katılırım. İHA'ların, SİHA'ların dışında bana kimse bu devlete iyi bir şey yapıldığını söyleyemez.
Efendim Coca-Cola fabrikası açtılar ya.
Ha, tabii tabii Coca-Cola fabrikası açarlar tabii. Ne oldu hani Cuma günleri, Cuma'dan çıktığımız zaman, Cumalardan çıktığımız zaman Coca-Cola'ları döküyorduk yerlere.
Yani açmadın yok işte Coca-Cola fabrikası açtılar.
Ne oluyorduk? Bu tepki mi? Böyle bir saçmalık olamaz. Bir devlet bir devlete tepki gösterecekse yaptırım uygular. Silahlı anlaşmalarını iptal eder. Siyasi anlaşmalarını iptal eder.
Kiminle?
Bir dakika, ticari anlaşmalarını iptal eder.
İsrail'le olan.
Derim ki ben sana, benim devletim İsrail devleti de tepki gösteriyor. Öyle cumadan çıkıp da iki tane kola dökmekten kimseye tepki gösteremezsin. Kimse kimseyi kandırmasın. Halkın aklıyla da oynamasınlar ama bu memlekette çok cahil insan var, anlatamıyorsun. Duygusal davranıyorlar. Mantık olarak değil, zeka olarak değil. Ben sorayım şimdi. Bu memlekette öyle böyle diyoruz. Bu devletin kozmik odasına girildi mi girilmedi mi?
Oldu yaşam.
Girildi. Kozmik oda nedir? Devletin namusudur. Doğru mu? Birçok ajanımız deşifre olup da evet canlarından oldu mu olmadı mı?
Canlarından oldular. Evet.
Kim bunların sorumlusu? Kim?
Kim efendim siz söyleyin.
Şimdi 2002'ye kadar Fethullah Gülen'le mücadele ediyor.
Genelkurmay Başkanı.
He?
Geleceğim ben size de.
Genelkurmay Başkanı onun.
Alakası yok. Alakası yok.
Çıkalım size soralım abi.
Onu Genelkurmay Başkanı'nın izniyle giriyor.
Onu sen kendin düşün.
Tarih.
Genelkurmay Başkanı kozmik odaya girilmesi
Oranın sorumlusu o. Ondan başka kimse açamaz. Devlet karışamıyor ona.
devletin namusudur. Genelkurmay Başkanı'nın bir gün önce bakın bir dakika, bir dakika ben söyleyeyim, siz söyleyin.
O şimdiki hani şey oldu ya, hani çıktı ya, konuşuyor ya, televizyona çıkıyor.
Bir gün önce İlker Başbuğ'un açıklaması vardır.
Neydi onunki? İlker Başbuğ işte yaptı. Onun sorumlusu o.
İlker Başbuğ'un açıklaması vardır. Kozmik odaya girilmesi fevkalade tehlikelidir. Çünkü kozmik oda devletin, o açmadı.
Niye açıyor peki o? Sen anayasayı biliyor musun?
Ertesi günü bana.
Türkiye'nin anayasasını, kanunlarını bilmiyorsun sen.
Şimdi bu boş konuşuyorsun.
Onu şimdi anayasası, Türkiye'nin anayasası kanununu, anayasanın sen boş konuşuyorsun.
Şu anda anayasa kimin elinde? Boş konuşma. Boş konuşuyorsun.
Anayasanın kanunlarını bilmiyorsun.
Bana anayasayı dinleyen söyle.
Anayasa kanunlarına göre Genelkurmay Başkanı izin veriyor.
Hukuku dinleyeni söyle.
Cumhurbaşkanı karışamıyor.
Şeker kardeşim, bu
O ezbere konuşma. Ezbere konuşma. Anayasayı kanunlara göre konuş.
memlekette hukuksuz her şey yapılır. Boş konuşuyorsun, boş.
Sen boş konuşuyorsun.
Abi sana sorar tamam.
Boş konuşuyorsun.
Yani ezbere konuşuyorsun.
Yok size soracağız.
Hukuka takan mı oldu bu memlekette?
Anayasayla konuş.
Hukuka uygun davranış mı yapıldı?
Tamam lütfen efendim. Lütfen.
Kozmik odayı
Geç sen onları.
Anayasa kanunlarına göre Genelkurmay Başkanı yapıyor.
Senin masallarını ben çok dinledim.
Masal değil bu.
Abi ayrı ayrı sorarız lütfen.
Kanun o, kanun o.
Abi tamam size de...
Sen kanun, sen boşa konuşuyorsun.
Kanunu.
Tamam.
Hikaye, hikaye.
Efendim tamam.
Biraz sonra konuşursun. Tamam, ben konuşayım.
Efendim
Ben konuşayım böyle, ondan sonra konuşursun. İstediğin gibi konuş.
sıkıntı yok.
O adam bilmiyor abi, sen
Çocuklar efendim son sorumuz da şu olsun. Altın ve döviz fiyatlarında yükseliş devam ediyor. Bu durum sizi ve halkımızı nasıl etkiliyor?
Bu durum nasıl etkiliyor? Ben size çok basit bir örnek vereyim. 2002 senesinde asgari ücret 13 tane çeyrek altın alırken bugün 3,5 alıyorsun. Bu etkileme midir?
Bir daha söyleyin.
Bir dakika.
Bir daha söyleyin.
Bu etkileme midir değil midir?
Bir daha söyleyin.
Benim cebimdeki para hiç harcamadan eridi bitti.
2002'de
Ne oldu biliyor musun? Bak bak bak, gencecik çocuklar.
2002'de asgari ücrete kaç altın alıyordunuz?
Bu çocukların gelecekleri bitti.
Efendim çok önemli. Bir daha söyleyin.
Eğitimde
2002'de kaç altın alıyordunuz?
2002'de asgari ücretten 13 tane altın alıyordu. Çeyrek altın. Evet.
Şimdi
Bugün 3,5 alıyorsun. 10 tane çeyrek altın bitti.
erimiş.
Eridi. 18 senede eridi. Bu nedir biliyor musun?
Dolayısıyla
Bu çocukların geleceğinin bitmesi demektir. Benim de torunum var. Torunumun da geleceği bitmesidir. Ben siyasette sonuna kadar ilgileniyorum ve çok vaktim var. Sürekli de araştırmacı bir insanımdır. Benim torunum için mücadele ediyorum. Bu gençler için mücadele ediyorum. Bu gençler için mücadele ediyorum.
yani 18 yılda 10 tane altın erimiş.
Anlatabildim mi? Kesinlikle. Birisi bana aksini iddia etsin bakalım. Bir sürü insan var. Gelsin birisi bana aksini iddia etsin. Etsin. Ben buradayım.
O zaman ekonomimiz güllük gülistanlık değil. Asgari ücretli erimiş, memur erimiş, işçi erimiş.
Ben şöyle söyleyeyim. Kesinlikle. Peki ben size şöyle söyleyeyim. Ben çok önemli birisinin kaptanıyım. Anlatabildim mi? Çok önemli birisinin kaptanıyım. İsim falan vermeyeceğim. Benim zaten onlarla sürekli diyalog.
Gemi kaptanı.
Aynı yat kaptanı. Sürekli benim onlarla diyaloğum var. Ben çok şeyler gördüm, çok şeyler yaşadım. Kimse bana masal anlatmasın. Anlatabildim mi? Artık masallar.
Yaşıyoruz kendimiz diyorsunuz.
Ben kimsenin lafına bakmam. Kahve muhabbetine de bakmam. Bir şey olur, ben incelerim, araştırırım, kararımı veririm.
Peki üstadım ben şunu söyleyebilirim. Şimdi bakınız daire fiyatları artmış, araç fiyatları iki misline çıkmış.
Evet.
Ekonomi kötü olsa, batsa bunlar niye artıyor? Millette para olmasa. Demek ki para da var.
Fiyatları arttı da.
Öğrenmek için. Tamam söyleyeceğim size.
Şimdi bunların fiyatları arttı diyorsunuz.
Yani ekonomi kötü olsa artar mı? Öğrenmek için soruyorum.
Ben size merak ediyorum. Şimdi ÖTV'ler sürekli yükseliyor mu? Yükseliyor mu?
Bir araba kendisine, bir araba devlete.
Ya bir arabanın 100 bin liralık bir arabanın 60 bin lirası vergi. Bu insanlar bunu hak etmiyor.
Ama yine insanlar sırada işte. Demek ki para var. Yine insanlar sırada, araba yok.
Bakın, bakın. Keşke insanlar da daha da çok para olsun. Neden biliyor musunuz? Bu insanlar, Türk halkı kalkıp da böyle bir Afganistan halkı gibi yaşamaya mahkum değil. Biz zengin bir ülkeyiz. Büyük bir ülkeyiz ve güçlü bir ülkeyiz. O zaman büyük yaşayalım, o zaman güçlü yaşayalım, o zaman zengin yaşayalım. Ama bu devleti o kadar çok sömürdüler ki hala bitiremediler.
Hala bitiremediler.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Son bir şey soracağım. Son bir şey söyleyeceğim. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim beklentim nedir biliyor musun? 3 tane şey olsa, en fazla 3 tane. Türkiye'de her şey yoluna girer. Birincisi siyasi ahlak.
Siyasi ahlak. Evet.
İkincisi bağımsız hukuk. Kişiye göre değil, adama göre değil, herkese göre hukuk. Adalet. Bağımsız adalet. Adalet olmadan din dahi olmaz.
Dini adalettir diyor.
Dinin dahi temel